Oo, kim gelmiş? Ne gelmiş?
Topu da pizza getirdim.
Kime getirdin?
Sana bak açayım.
Keşke ben açsaydım ya. Pizzayı oralara dökersin. Ne yapıyorsun oğlum?
Açmaya çalışıyorum.
Neyi açıyorsun?
Çünkü sana pizza vereceğim.
Pizzayı sen mi pişirdin?
Hı hı.
Yoksa kuryeyle mi getirdin? Sen kurye mi oldun oğlum?
Hı hı.
Aa, pizza neli oğlum? İçinde ne var pizzanın?
Bak
Tamam, ben teşekkür ederim. Ben onu alayım, sonra ben açarım. Teşekkür ederim. Sen zahmet etme. Ben aç. Ne yapıyorsun?
açacağım da sana vereceğim.
Ama benim paketimi sen neden açıyorsun? Ben açabilirdim.
Ama ben açabiliyor muyum?
Sen pizzayı nereden aldın?
Çünkü
Nereden?
tu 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 yemişler.
Aa, bakayım güzel kokuyor mu? Kaşarlı sucuklu mu?
Hayır, sen sen sen
Yardım isteyelim mi?
Hayır, bir arkadaş sevmedim.
Tamam, teşekkür ederim oğlum.
Bak içinde şey yok.
Ne var içinde?
Pizza.
Pizza. Kerem ne yapıyorsun?
Aç.